Evet, şu anda tam Ölüdeniz'in eşsiz lagunun üzerine geldik. Nasıl gidiyor Mesut Bey?
Çok güzel gidiyor. Hiç inmesek hep böyle uçsak.
Aynen. Eşe, dosta, tanıdıklara söylemek istediğin özel mesajın sevgi dolu.
Söyleyeyim. <laughs> Aşkım sana haber vermeden uçtum ama <laughs> kusura bakma.
Merak etme yenge, sağ salim aşağı ineceğiz. Şimdi abi sana paraşütü biraz öğretelim. Ver şimdi ellerini Mesut abi. Bunlar bizim kontrol. Az önce vücut ağırlığına döndük ya. Bunda vücut ağırlığı dönmeden otomatik olarak sağa çekiyorsun. Bak sağa dönüyoruz. Bırak şimdi. Şimdi biraz sağ sol yapalım. Önce sağ. Bu kadar çekiyorum. Bak bu kadar. Şimdi sağ. Döndü. Nasıl? Evet, biraz düz istikamet. Evet, nasıl, güzel bir hisiyatif mi?
Güzel, evet. <laughs> Şu an uçuş yaptım.
Biraz sağ yap şimdi abi.
Sağ, sağ yapıyorum.
Evet, sol yukarıda. Tamam, tamam tut orada.
Dönüyorum.
Eşitle. Okey. Güzel mi?
Güzel, çok güzel.
Evet.
Bunu ben de yaparım.
Uçuşa devam ediyoruz.
Bunu ben de yaparım.
<laughs> Uçuşa devam ediyoruz.
<laughs>
Küçük bir aramız olacak. Tekrardan buradayız. Birlikte reklamlar diyeceğiz. üç, iki, bir.
Hadi bak.
Reklamlar.
Reklam var.